Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market yirmi Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bienwood ahşap plastik üç raflı düzenleyici geliyor. Satış fiyatı iki yüz kırk dokuz lira olacak. Bienwood ahşap üç katlı plastik raf yüz doksan dokuz lira. Ahşap üç katlı raf yüz yirmi dokuz lira. Nilson akım korumalı U S B fiş priz yüz otuz dokuz lira. Akım korumalı priz yüz lira. Masajlı duş başlığı seti yüz on dokuz lira. Fonksiyonlu krom el duşu seksen lira. Turbo pervaneli krom el duşu seksen lira. Komütatör otuz beş lira. Topraklı priz otuz beş lira. Anahtar otuz beş lira. Promer dört artı bir merdiven beş yüz doksan dokuz lira. Luisa üç artı bir merdiven dört yüz doksan dokuz lira. on kilogram Polisan kuars iç cephe boyası üç yüz kırk dokuz lira. on yedi buçuk kilogram Polisan kuars tavan boyası üç yüz doksan dokuz lira. Pro tavan kestirme fırçası elli lira. Şerit metre yüz doksan dokuz lira. iki yüz seksen mililitre akrilik mastik kırk lira. iki yüz seksen gram şeffaf silikon seksen lira. İç cephe rulosu yüz lira. Kalorifer rulosu kırk lira. Çelik pense yüz yetmiş dokuz lira. Maskeleme bandı otuz lira. Elektrik bandı on üç lira. Plastik silikon tabancası altmış lira. Paketleme bandı yirmi yedi lira. Japon yapıştırıcı Patex marka otuz lira. V D kırk yağlı meyve pas sökücü sprey yüz on dokuz lira.
yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde Cif tüm yüzeyler jel altmış beş lira. Şölen Ozmo çilekli kek yirmi dokuz lira. Yüzlü Deren demlik poşet çay kırk dokuz lira. üç litre duru sıvı sabun yetmiş yedi lira. dört yüz mililitre jel vücut losyonu doksan dokuz lira.